Hepinize selamlar sevgiler dostlar. Bugün sizlerle beraber yedi Şubat'ta açılacak olan doksan sekiz doksan dokuz V S'lik yapıda Prime iki sunucusunu inceleyeceğiz. Bu videomda sizlere Nesne Market, T L ödülleri, lonca savaşları, bireysel turnuvalar, eventler ve daha birçok özellik tanıtacağım. Haydi hep beraber tanıtım videomuza geçelim. Tanıtıma geçmeden önce kısa bir not bırakmak istiyorum. Prime iki sunucusunda Nesne Market'ten alınan kostüm, pet, binek, başlık, silah fişi tamamen görüntü amaçlı kullanılacaktır ve hiçbir şekilde attığınız savaşları etkilemeyecektir dostlar. Yani bu sunucuda Black V S'si geçerli olacaktır. Ayrıyetten sunucu açıldıktan iki saat sonra yani gece saat on birde T L ödüllü Ox yarışması olacaktır dostlar. Bunu da size infosunu geçmek istiyorum. Kısaca N P C tanıtımlarına geçelim dostlar. Biyologçumuza geliyoruz. Buradan doksan iki doksan dört görevlerimizi, biyologlarımızı tek tek alıyoruz. İstediğimiz zaman da tekrardan sıfırlayabiliyoruz. Hemen geldim silah satıcısına. Burada dikkatinizi çekerim. Bir tane kim, bir tane zehir kılıcımız var. Bunları farm atarken kullanabilirsiniz. Diğer malumatlarda gördüğünüz gibi alıp buradan tekrardan dönüşümünüzü yapabilirsiniz. Geldim hemen marketimize. Marketimizde neler var dostlar? Taşlarınız burada sizi bekliyor olacak. Ardından bir tane H P'li burada petimiz var dostlar. Bunu bütün karakterler ücretsiz bir şekilde alıp üç K P'den yararlanabilecek. Ayrıyetten birebir veya beşte beşlik savaşçı, ninja, sura, şaman karakterlerinize özel itemleri direkt hazır bir şekilde alabileceksiniz. Hemen buradan bir tanesini deneyelim. Savaşçıyı çektim dostlar. Şuradan tıkladım. Ne istiyorum? Kimle vs atacağım? Savaşçı vs şaman. Hemen tıkladım dostlar. Buradan itemlerim hazır olarak bizim önümüze geliyor. Eğer bunları beğenmezseniz, kendinize özel efsunlarınız varsa markete giriyorsunuz. Burada neyimiz var? Kadim Efsun destemiz var dostlar. Kadim Efsun destesiyle istediğiniz kendinize özel efsunları getirip devam edebiliyorsunuz. Ayrıyetten de şöyle tekrardan tıkladım. Lonca savaşlarına gireceğiniz zaman da Savaşçı versus Loncalığa tıklıyorsunuz. Buradan size bütün itemlerinizi Savaşçı versus Loncalık veriyor dostlar. Ardından çıktım. Hemen gelelim zırh satıcımıza. Burada dostlar iç itemleriniz, takılarınız, zırhlarınız dediğim gibi tekrardan var. Ayrıyetten, e, bire birden beşte beşten de elde edebilirsiniz. Kapattık. Burada bir Seon dayımız var. Dayımıza geldik abi. Burada ne var? Canavarlara karşı güç sunu yüzde iki yüz elli diyor. Bu ne demek dostlar? Şimdi bu sunucuda bir farm sistemi var. Farm sisteminde ne oluyor? Farmı atıyorsunuz. Hemen şöyle üstüne tıklayalım. Ne diyor? Bana bin tane ot getir diyor. Kıracağınız metinlerden ve keseceğiniz bosslardan elde ettiğiniz malumatları getirip bu amcaya verdikten sonra size canavarlara karşı güç efsunu yüzde iki yüz elli olarak veriyor. Fakat şöyle bir durum var. Bu canavarlara karşı güçlü iki yüz elli efsunu aldıktan sonra aklınıza şöyle bir şüphe uyanabilir. Ya bu sunucuda acaba farmla ben hasarımı yükseltebilir miyim? V S'lik hasarım artar mı? Veya işte yaralı kostümler falan alabilir miyim? Hayır dostlar, burada öyle bir şey yok. Burada sadece Black V S'si var. Attığınız farmla ne kasıyorsunuz? Hemen Coin Market'e geldim. Burada Farm Market var dostlar. Farm Market'e tıkladığım zaman Size ne veriyor? Bakın, kırdığımız metinlerden elde ettiğimiz farm ekipman kristalleriyle beraber buradan küpemiz, kolyemiz, ayakkabımız, bilezik, kalkanlar, kaslarımız, yüzüklerimiz, her şey burada. Bunlarla beraber farmınızı güçlendiriyorsunuz ve sunucuda otav var. Bunlarla beraber de app kasıyorsunuz. Yani oyunu ücretsiz bir şekilde de benim görüntüm olsun derseniz bu şekilde oynayabilirsiniz. Ayrıyetten çıktım. Destek N P C'ye geldim. İstediğinizi buradan alıp çarınızda doksan dokuz level'e atabilirsiniz. Hemen şöyle lonca penceresini açayım dostlar size. Lonca penceresinde neyimiz var? Zaten loncanız direkt yirmi level olarak sizi karşılayacak. Oyun bize bir güzellik yapmış. Güzel sembolleri de eklemiş buraya. Bilginiz olsun dostlar. Ardından, e, lonca yeteneklerine geldim. Buradan istediğiniz lonca yeteneğini de verebilirsiniz. Tekrardan giriş yaptığınız zaman bedensel, zihinsel tüm karakterlerin özelliklerini de buradan elde edebilirsiniz dostlar, bilginize. Araya bir tane daha not sıkıştırmak istiyorum dostlar. Gördüğünüz gibi üzerimde, e, benim yıllardır oynadığım ekip arkadaşlarımın tagı var. Yani rest loncamız. E, rest ailemiz diyeyim kısacası. Biz bu sunucuda aktif olarak bütün lonca savaşlarına, ronarklara, alan savaşlarına, bireysel turnuvaların tamamına gireceğiz. E, bilginize, yani demem o ki dişli rakipler aranıyor dostlar. Buyurun gelin beraber savaşalım. Rekabetimiz her zaman sürsün. Dostlar sizlere biraz da oyunun grafiklerinden bahsetmek istiyorum. Şöyle elimde bir tane e, Triton kılıcım var. Bunu ben üç bin altı yüz yani son evrime kadar getirdim dostlar. Ayrıyetten bir tane de sarı silah efekt eklediğim zaman elimde gördüğünüz gibi sarıya sarı çok güzel bir çift parlamalı efekt oldu. Ayrıyetten üstümdeki pro ile beraber gördüğünüz gibi zaten kromuz sarı, elimizde sarı yaptık. Çok güzel bir efekt oluştu. Ayrıyetten tekrardan size grafikleri göstermek adına hem bir çift el deneyelim hem de oyundaki bineklerimize bakalım. Hem de hızlarını merak ediyorum, onlara bakalım beraber. Böyle geldim. Bir tane bizim ejderhamız var. Bindim ejderhaya. Görüntüsü gayet hoş ve güzel. Şöyle size de etrafından göstereyim. Ya hızına bakalım dostlar. O gayet hızlı, gayet güzel kanka şimdi. Diğer bineğimize geçelim. Çıkarttım dostlar bunu. Hemen bir tane şöyle tek boynuzlu canavarımız var. Ona da bindim. Şöyle bakalım, bir yakınlaştırayım size dostlar. Gayet güzel. Şekilleri gayet güzel. Bunlarla şöyle bir yaklaşık on beş yirmi kişilik bir lonca ile beraber hepsini biz böyle bir geçtik. Grafiklerden şuradan da anlayabilirsiniz. Gözlerindeki detaylara kadar bakabilirsiniz. Çıkarttım bunu da. Başka bineklerimize bakalım. Bunlar hemen hemen birbirleriyle aynı. Şöyle bir gemimiz olacak oyunda. Buna tabii ki de toplu binemiyoruz. Ama şöyle size bir göstereyim. Korsan gemimiz var dostlar. Bunu da efekt grafik, grafik olarak zaten çok güzel bir şekilde konulmuş. Şöyle göstereyim. Gayet hızlı da gidiyor dostlar. Ardından hemen şöyle çıkarttım. Yanımızdan yollayalım. Bir çiftel kostümüne bakalım. Biliyorsunuz çiftel kostümler de bu oyunlarda çok güzel duruyor. Hemen şöyle diğer insanımızı ne diyor? Bunu yapmadan önce selfie. Tamam, çıkarttık kanka.
Bir saniyemizi bekleyelim. Diğer insanımızı taktık. Silah fişimizi de takalım hemen. Şöyle taktım dostlar. Parlamamızı da verelim. Ve parlamayı da verdim dostlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve makul bir şekilde parlıyor. Hemen şöyle benim e, eski tiplerden hoşuma giden bir Ezio kostüm seti var. Hemen bunu da bir deneyelim üstümüze. Şöyle başlığımızı taktık. Bir saniye bekleme kuralı bekliyoruz. Hemen kostümümüzü de taktık. on numara beş yıldız. Bunlar gibi oyunda yüzlerce kostüm, pet, binek, başlık, silah fişi var. Tekrar tekrar üstüne basıyorum. Bunlar sadece oyunda görüntü amaçlı kullanılacaktır. Dostlar deminden bahsetmiştim. Ee, oyun yedi Şubat saat yirmi bir sıfırda yani Cuma günü açılacak. Aradan iki saat geçtikten sonra yani saat gece on birde bir Ox eventimiz olacak ve bu Ox eventi T L ödül olacak dostlar. Oyuna girdiğiniz takdirde Uriel'e geliyorsunuz. Hemen burada yerini de göstermiş olayım. Ox yarışmasına tıklayıp içeri girebilirsiniz dostlar. Ayrıyetten burada da gemi savaşına değinelim. Gemi savaşı bireysel oluyor dostlar. Zaten biliyorsunuz diğer sunuculardan da az çok aşinasınızdır. Gemi savaşında en çok sayıya alan kişiye E P ödülü veya T L ödülü veriliyor dostlar. Bunlar da sunucuda mutlaka yer alacaktır bilginize. Dostlar şimdi Farm Map'i bire geldim. Buradaki metinlerimizin canları elli K olacak şekilde ayarlanmış. Bizim dört tane farm map'imiz olacak. Şimdi biri gösterdim. iki ve üç aynı şekilde devam ediyor. Burada sadece e, birincide aldığınız bir x drop, ikincide aldığınız üç x drop, üçüncüde aldığınız beş x drop. Ondan sonra hemen şuradan metin bölgelerinden metin bölgesine geçiyorum. Özellikle burayı size göstermek istedim. Ya Metin ikide hani artık e, olur mu olmaz mı demeyin. Her şey oluyor dostlar. Bunlar birer metin gördüğünüz gibi. Ben de gördüğümde çok şaşırdım. Fakat burada hani metin arar mıyım, bulur muyum, bulamaz mıyım gibi bir sıkıntınız yok. Buradan dilediğiniz gibi e, zaten otağımız var dostlar. Otava da bırakıp burada sabahlara kadar farmınızı atıp işte e, farm itemlerinizi güçlendirebilirsiniz ve metinlere daha çok vurabilirsiniz. Bunlar da dediğim gibi tekrar tekrar üstüne basarak söylüyorum. Hiçbir şekilde V S'lere etki etmeyecek. Ayrıyetten sadece ve sadece farm hasarınızı güçlendirip keyfinize bakacaksınız. Bunlarla da app kuponlarınızı kasıp oyuna para yatırmadan kostümlerinizi, bineklerinizi çekebilirsiniz. Dostlar şimdi ortak alana geldim. Buraya nasıl geliyoruz? Işınlanma yüzünden ortak köy V S alanına tıkladıktan sonra buraya geliyoruz dostlar. Burada P V P açık bir şekilde dilediğiniz karakterle istediğiniz gibi serbest açıp savaşabilirsiniz. Ayrıyetten videonun sonuna gelirken şunu belirteyim. Ee, siteden çok MUFFI Live'ı seçerseniz benim adıma kayıt olup gelmiş olursunuz. Ee, beni seçip gelen dostlarım bana söylerse e, V S atalım diye. Eğer beni kazanan kesen olursa dostlar, ben iddialıyım bu konuda. Şaman'da, Savaşçı'da, bütün karakterlerde gelip bana mesaj bırakmanız yeterli. Beni kesene E P ödüllerimiz, kostümlerimiz, başlıklarımız devam edecektir. Zaten beni diğer sunuculardan da biliyorsunuz. Ee, şimdiden hoş geldiniz diyelim. yedi Şubat saat yirmi bir sıfır sıfır Cuma günü görüşmek üzere. Rest hocamızla beraber bu sunucuda olacağız. Prime iki diyoruz. O zaman herkese iyi akşamlar, görüşürüz.